Arkadaşlar herkese merhabalar, YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte BİM'in kendi vantilatörünün kutu açılışını yapacağız. Haydi videomuza geçelim. Şimdi öncelikle BİM'den almış olduğumuz Proware markalı vantilatörün kutu açılışını yapacağız. E, şimdi özellikle ben sizlere şöyle göstereyim. Hızlı bir şekilde gelin birlikte kutu açılımına geçelim. E, şimdi öncelikle kutumuzu şöyle açıyoruz. Kutumuzu açtığımızda öncelikle bizi e, bu tripod herhalde, bakalım, aynen şöyle bir tripodu çıkıyor. Yani bunu masaya sabitlemeniz için böyle bir aparat bizi karşılıyor. E, daha sonrasında e, ürünümüze bakalım. Ürünümüz bu şekilde bizi karşılıyor. Tabi hayyetin içinden de bir adet, bir adet kumandamız bizi karşılıyor. Ürünün kendi kumandası bizi karşılıyor. Burada hız ayarını, fanın hız ayarını, burada ışığı ve açıp kapayabiliyorsunuz. Bunu buradan yönetebiliyorsunuz. Ee, daha sonrasında fanımızın şöyle ne derler, şöyle bir kutu şeyinden çıkaralım. Böyle hızlı bir şekilde, evet, şöyle çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir fanımız bizi karşılıyor. Proware yazısında görmekteyiz. E, kutudan başka bizi neler karşılıyor? Kutu içinde e, bir adet ürünümüzün fanlı kamp lambası kullanım kılavuzu bize karşılıyor. Ayrıca fişi de burada görmüş olduğunuz gibi. Şöyle bir adet, evet, şöyle bir kitapçı, yani kullanım kılavuzu bizi karşıladığını belirtmek istiyorum. iki yüz T L'ye almıştık. E, daha sonrasında içinden e, askılığı çıkıyor. Ürünümüzün duvara asmak için bu da aparat. Son, son parçada bir adet. Şöyle ben sizlere yakından göstereyim. Evet, şöyle açabilir miyiz acaba? Evet, şöyle bir adet şarj kablosu çıkıyor. Uzunluğu da oldukça güzel arkadaşlar. E, dediğim gibi bunu şimdi sabitlememiz için yapmamız gereken şey burada şöyle ürünümüzü kurulumunu yapıyoruz. Böyle bu şekilde sıkılıyoruz ürünümüzü. Daha sonrasında bunu buradan su sudaki kısımda cihazımızın hani bu şeyi sıkılamak için arkadaşlar, su tarafı su şeyi sıkılamak için yapmışlar bunda. E, bunu da bu şekilde söyleyelim. E, dediğim gibi güzel bir fan olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi şarj kablosu bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.